Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye çalım var. Fenerbahçe bu ismin peşinde aylarca koşmuştu. Galatasaray devreye girdi. Galatasaray Quinten Timber için devrede. Transferde önceliği orta sahaya veren Galatasaray gündemine yeni bir isim ekledi. Sarı Kırmızılar Feyenoord forması giyen Quinten Timber ile ilgileniyor. yirmi dört yaşındaki futbolcu için Avrupa'nın önemli kulüpleri devrede. Galatasaray ara transfer döneminde orta sahaya önemli bir takviye istiyor. Sarı Kırmızılarda özellikle altı numara takviyesi için listede önemli isimler var. Yönetim Feyenoord'da forma giyen Timber'ı gündeme aldı. Hollandalı futbolcunun kulübüyle kontratı bu sezon bitiyor. Takımdan ayrılmak isteyen yirmi dört yaşındaki futbolcu için Premier Lig kulüplerinin yanı sıra Borussia Dortmund ve Leipzig gibi kulüpler devrede. Feyenoord'un orta sahasının üç bölgesinde oynayabilen Timber ile kontrat uzatmak istediği iddia